Merhabalar, Kaptanın Eşi kanalına hoş geldiniz. Karlı bir Erzincan sabahından merhaba diyorum. Bu vlogum bir önceki vlogun devamı şeklinde. Bir önceki gün evde dinlenmek için başladığım güne kız kardeşimin pastalarını yaparak devam etmiştim. Beni izleyenler, sıkı takipçilerim bilirler. Bugün de hem işe gidiyorum hem kız kardeşimin misafirlerine hazırladığım pastaları düzenlemeye ve sofrayı kurmaya, ona yardıma gidiyorum. Evde çoluksuz çocuksuz şöyle bir 5 dakika kahve molası veriyorum. Dünden yapmış olduğum çikolatalı çilekli tatlımı kahveyle beraber yiyerek ve finalde de Kızılay Kadın Erzincan ekibiyle bir yerde bir araya geliyoruz ve Kızılay'la ilgili bir sohbet, gönüllülerimizi Kızılay'ın yeni vizyonuyla ilgili bilgilendirme çalışması yapıyoruz. Öncelikle güne çok sıkı başladım. Sabah çok erken uyandım. Kızımı kahvaltısını yaptırdım, okula gönderdim. Oğluşumu hazırladım. O kenarda elinde telefon verdim. Ben de bu sırada hazırlandım. Kahvaltısı her zamanki gibi krepti. Krebini yedirdim. Son bir parça kaldı. Onu da şimdi ağzına atacağım. Ben de gördüğünüz gibi jilet gibi hazırlandım ve güne başlıyorum. Hemen oğluş hadi kalk dışarıda karla oynayacağız deyip onu kandırarak dışarı çıkartıyorum. Bu kısmı hiç sevmiyor oğlum. Evden hiç çıkmak istemiyor. Bazı çocuklar vardır dışarı çıkmak için fırsat kollar. Benim iki çocuğum da maalesef her gün dışarıya çıktıkları için anneanneye gidiyorlar veyahut gezmeye gidiyoruz veyahut işte bir yerde bir etkinlik oluyor, oraya gidiyoruz. Evde pek oturamadıklarından ikisi de ev sevdalısı. Çöpler yine kapının önünde birikmiş, onları atacağım. Oğlum dışarıyı süpürerek çıkıyor. Zaten dışarıda kar var. Dün akşamdan beri muhteşem bir kar yağışı var. Çok güzel kar tuttu etraf. Ben de süpürmesine izin verdim. Bu çalı süpürgesiyle arabanın üstündeki karları da süpürürüm diye planlıyorum. Karı aslında çok seviyorum ama yağarken güzel. Sonrası tam bir sefalet, çamur, her taraf su falan oluyor. Yani karı romantizmi sadece yağdığı ilk gün yaşanıyor. Benim gibi işte tek başına yaşayanlara da kar tabii ki bu tarz zorluklar veriyor. Normalde bunları erkekler yapıyorlar. Ama işte bizim Yusuf Kaptan gemide olduğu için kışları yazın geliyor. Kışın bu tarz aktiviteler diyeyim bana kalıyor. Mesela Yusuf Kaptan geçen sene bir kış boyunca Erzincan'da kalmıştı. Bizimle beraberdi. 2 yıllık bir okul bitirdi. Onun için bir sene gitmedi.
O zaman hiç kar yağmadı, kış olmadı, araba donmadı. Mesela benim araba kışın Erzincan'da -5, -6 derecede falan benim araba donuyor, açılmıyor. Arabanın açılması için kaynar su falan dökmemiz gerekiyor. Yusuf Kaptan hiç bu rezillikleri yaşamadı. Bu sene gemiye gitti. Olan yine bana oldu. Kar kış kıyamet geri geldi. Bu arada bulduğum dahiyane çözümü de göstermek istiyorum size. Başörtümün üzerine kar yağıp kötü olmasın diye eşarp taktım böyle arabayı süpürürken. Saat 11.30 olmuş. Bu arada güne jilet gibi hızlı başladım dediğim saat de bu yani, anca toparlayabildim ortalığı, kendimi, çoluğu, çocuğu. Oğluşumu önce anneannesine bırakacağım. Ben oradan teyzeye gideceğim. Kar yağdığı zaman araba kullanmaktan aslında korkmuyorum. Sadece kardan sonra buz oluyor. Gizli buzlanma oluyor. O zaman araba kullanmak biraz sorun oluyor ama Erzincan Belediyesi bu konuda çok iyi. O buzlanmaya mahal vermeden kar küreme çalışmalarını, tuzlamayı falan zamanında yapıyor. Sorun olmuyor. Bakın kar yağdığı halde akşamdan bu gösterdiğim ana güzergah. O ana güzergahta kar bile yok. Hemen şey yapmışlar, kenara almışlar. Ama mesela bizim evin önü hala karlıydı. Arabayı da park ediyoruz sağ salim. Bir yandan çekip yapıp karda, bir yandan da araba sürmek gerçekten bu sefer beni zorladı. Oğluşu anneanneye bıraktım. Olmaktan en çok korktuğum mekandayım, benzincide. Arabayı eskiden fullerdim, artık fullleyemiyorum. Yarım depo anca alabiliyorum. Yarım depo benzinimi aldım ve kız kardeşime gidiyorum. Kız kardeşime dün akşamdan pastaları götürmüş bırakmıştık. Bir önceki vlogu izlemeyenler için söylüyorum. Kız kardeşim hamile ve bugün misafirleri gelecek. Gelecek olan misafirleri de hepimiz birer çeşit yaparız, senin yapmana gerek yok demişler sağ olsunlar. Ama ben de dedim ki öyle olmaz. Ben de sana bir tatlı bir tane de tuzlu kurabiye yapıp getireyim, ikram et misafirlerine diye. Hamileliğinin sonlarına doğru biraz ağırlaştığı için gelip sofrayı da ben kurarım dedim. San Sebastian ve bit kurabiyesi yapmıştım. Mahlepli tuzlu bir kurabiye, şahaneydi. San Sebastian'ın sosunu yapmamıştım. Gelir hem sosu yaparım hem sofrayı kurarım, sen dinlenirsin dedim. San Sebastian'ın sosunu yapacağım. Kardeşim için sofrayı kuracağım. Size de bu arada bu birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Görsellerden bağımsız olarak bir konuyu yani bir konuyu size söyleyeceğim. Son birkaç gündür, yani birkaç haftadır aslında hayatımda bir değişiklik var. Erzincan Kızılay Kadın ekibine dahil edildim. Sağ olsunlar, beni buna layık gördüler. Sosyal medyasını idare ediyorum. Sosyal medya ile ilgili konuları Kızılay Kadın'da ben yürütüyorum. O yüzden vloglarımın bundan sonraki kısmında aslında sıkça Kızılay'ı da göreceksiniz. Yaptığımız etkinlikler, Kızılay'ın yeni durumundan dolayı, bu son depremde yaşanan şeylerden dolayı güven kaybetmiş olmasının verdiği üzüntüyle tekrar güven tesisini sağlayacağız Kızılay'a. Erzincan ekibi olarak en azından bunu hedefliyoruz. Ben de Erzincan'da büyük hesabı olan birkaç kişiden biri olduğum için sağ olsunlar beni Kızılay Kadın'ın sosyal medya hesabını yönetmek için seçtiler. Hem gurur duydum hem de bu görevi nasıl idare edeceğimi kendi iç dünyamda düşündüm. Çünkü zaten oldukça yoğun bir hayatım var. İşim, evim, YouTube'um, işte gezmelerim, annemle olan, annemin de işlerini çoğu kez ben idare ediyorum. O kızım sınavlara hazırlanıyor, kızımla ilgilenmek istiyorum, bebeğim küçük falan derken nasıl idare edeceğimi bilmiyordum ama biz sana her türlü yardım edeceğiz, seni yormadan bu işleri çözeceğiz dediler sağ olsunlar. Kızılay Erzincan çok güçlü bir ekip. Hepsi işinde gerçekten çok iyiler. O yüzden şu ana kadar en az 7-8 tane aktivite yaptık. Etkinlik mi demeliyim yoksa. Bunları da parça parça çektim. Bundan sonraki vloglarımda size onlardan da bahsedeceğim. Şimdi hemen konuya devam ediyorum. Kız kardeşim için hazırlamış olduğum San Sebastian çikolata sosu tamam. Bit kurabiyemiz şu anda yarısını falan yedik çünkü o kadar güzeldi ki böyle çayın yanında löp löp yutmalık yani. Kahveyle de yakışıyor. İki ayrı yere koyarım diye düşündüm. Onları böyle servis tabaklarına yerleştirdim ve artık sofrayı hazırlayabiliriz. Görmüş olduğunuz takıma, yemek takımına benden aşinasınız biliyorum. İşte kardeş olmanın verdiği dezavantajlardan mı diyeyim birisi de bazı takımlarınız aynı oluyor. Anneciğim sağ olsun ikimizinkini de o almıştı. Takım güzel olunca hem Merve'ye hem bana işte aynı takımı almış oldu. Yemek takımlarını yerleştirdim. Şimdi San Sebastian'ı koyacağım. San Sebastian'ı dilimleyip çekemeyeceğim ama sayfamda o kadar çok yaptım ki San Sebastian'ı. Hem shortlarda hem uzun videolarda birçok San Sebastian'ın dilimli ve sos servisi yapılmış hali var. Ona bakabilirsiniz. Bit kurabiyeyi de mutlaka dönün. Bir önceki vlogumda, bir önceki videomda tarifi var. Mutlaka yapın, bayılacaksınız. Aynı zamanda uzun sürede bayatlamayan bir kurabiye. Çantamı alıyorum ve kardeşime veda edip gidiyorum. Bu arada çantamı da yeni aldım Kasım indirimlerinden. Biliyorum size söz vermiştim Kasım indirimlerinde aldıklarımla ilgili bir vlog hazırlayacaktım ama bir türlü kısmet olmadı. Bu çanta da yine muhteşem indirimdeydi. Üstelik yurt dışından gelen ürünlerden. Yurt dışından geliyor olmasına rağmen Türkiye'deki muadillerine göre çok çok uygundu. Şöyle söyleyeyim, bu çantayı 1200 liraya aldım.
Nihayetinde artık işe geliyorum. İş yerinde halletmem gereken birkaç bir şey vardı. İş yerindeki işlerimi hallettim. Her zamanki gibi müziğim, dizim bu şekilde ilerliyorum. Ve saat 4.30 gibi eve geçeceğim. Hem evde biraz toparlamam gereken şeyler var, hem de biraz kafa dinlemek istiyorum. Çok fazla birikmiş videom, editim, seslendirmem gereken shortlarım vardı. Oğlandan dolayı bunları gün içerisinde yapamıyorum. O yüzden böyle işten ufak tefek kaçamaklar yapıp eve erken gelirsem yapabiliyorum. Kendime bir kahve yapayım derken oğluşumun arabasını gördüm. İşte bu da oğlum var demeden oğlun olduğunu göstermenin kanıtı. Her yerden böyle minik arabalar çıkıyor. Kendime bir kahve yaptım. Dünden yaptığım çilekli çikolatayı yine bununla yiyeceğim. İnanılmaz lezzetliydi. Fakat çok büyük olmuştu. Büyük olması bir dezavantaj. Daha küçük olursa hem çikolatası daha kalın oluyor, hem de çilekler sulandığı için büyüğü böyle hemen bitiremiyorsunuz ama küçük diye yutuluyor, hemen bitiyor yani. Çilekli çikolatamdan da alacağım şimdi yanıma. Hem kendi iş listemi hazırlayacağım. Aylık iş listemi yapmamıştım onu. Hem Instagram ve YouTube için hazırladığım içeriklerin listesini yapacağım. Çünkü üzerine sürekli çekim geldiği için bazen hazırladığım içerikleri unutabiliyorum. O kağıtlara dönüp bakıyorum. İşte bu vardı, bunu şu anda seslendirmeliyim falan diyorum. Bu kitap da bu arada kızımın kitabı. O da annesi gibi Hürrem Sultan ve Osmanlı'nın o yükseliş döneminin tarihini merak eden bir çocuk. Bunu okumaya başladı. İşte bu da benim ajandam. Kendime muhteşem bir alan hazırladım şu anda. Çocuksuz hava sahası diye bir şey var arkadaşlar ve inanılmaz iyi gerçekten de. Kahvemi içeceğim. Yeni dizime başlayacağım. Bir önceki vlogumda yine bahsetmiştim. Fatih Sultan Mehmet dizisine başladım. Mehmet Fatihler Sultanı bu arada dizinin tam adı. İnanılmaz güzel bir dizi. Hatta ufak bir linç aldım ama çok da önemli değildi. Yani beni kırmak istediğini düşünmüyorum. Sadece işte ben TRT 1 dizisi diye şaşırdım, bu kadar kaliteli beklemiyorum dediğimde hanımefendi neden müstehcen değil diye mi hoşunuza gitmedi gibi bir ibare kullanmış. Asla hayır. Bir dizinin güzel olması demek onun sadece müstehcen, entrika, aşk ilişkisine dayanıyor olması demek değildir. En azından benim kriterlerim bu değil. Dizinin konusu, oyunculuk kalitesi, çekimin kalitesi, verdiği alt mesaj, özellikle tarih dizisi ise gerçekten tarihi yansıtıyor mu yoksa romantik bir yönetmen tarafından tarihi mi ele almış? Bunlar da benim için önemli olan ve ben Fatih dizisini bu yönden çok beğenmiştim. Dizimi izledim, işlerimi hallettim. Şimdi Artık Kızılay buluşmasına gideceğim. Bu arada Görkem anneanne de, anneannemiz de biliyor Kızılay buluşmasının olduğunu. Önce okula gideceğim. Kızımı alacağım. Kızımı aldıktan sonra ikimiz de hazırlanacağız. Ve Kızılay buluşması için Erzincan'daki Acıbadem Kafe'ye gideceğiz. Kızım okuldan sonra bir ödev evine gidiyor. Bu ödev evinde hem derslerine yardımcı olunuyor hem de orada işte ben işten gelip onu alana kadar ödevlerini bitirmiş oluyor. Böylece akşam evde işte hadi ödev yap, ödevini yetiştir, yaptın yapamadın hengamesinden de bir yerde kurtulmuş oluyoruz. Güzeller güzeli sultanımı aldım. Boynundaki atkıyı da kendisi ördü bu arada teyzeleri. Parmakla örülen bir ip var. Daha önceki vloglarımda göstermiştim. Hem bir battaniye örmüştü kendisine. Böyle atkı da ördü. Arkadaşlarına da atkı ördü. Tabii ki kar olduğu için karla oynamadan yukarıya çıkmıyor. En büyük fantazisi. Konuya uygun olsun diye böyle ciddi bir kıyafet seçmek istedim. Etek, ceket, döpiyes tarzında siyah bordo. Artık savaşa hazır gibi hazırım. Kızı bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu toplantılarda neler yapıyoruz? Öncelikle hedefimiz gönüllü kazandırmak. Kızılay'ın biliyorsunuz 1868'den beri var olan aslında kar amacı gütmeyen bir kuruluştur Kızılay. Fakat bazı talihsiz olaylardan dolayı Kızılay'la ilgili oluşmuş ön yargıyı önlemek için böyle hem ev ziyaretleri yapıyoruz hem de müsait olan bayan esnaflar eğer müsaitlerse bizi mekanlarında ağırlıyorlar. Orada gönüllülerle beraber bu konuyu konuşuyoruz ve Kızılay gönüllüsü kazandırmaya çalışıyoruz. Kar varsa kar topu vardır, kar savaşı vardır arkadaşlar. Çocuklarda bu kaçınılmaz bir gerçek. Aslında ben böyle şeyleri pek sevmem ama Elif bayılıyor. Karla oynasın, kar yesin, buz yalasın. Öyle şeyler de sürekli. Erzincan Kızılay Kadın yeni kuruldu. Yani şöyle birkaç aylık, 2 aylık falan mazisi var. İlk kurucu üyelerinden biri de benim. O yüzden çok hızlı girdik piyasaya. Sürekli bir etkinlik, sürekli bir işte yardım dağıtımı, ihtiyaç sahibi ziyaretleri falan var. Ve bunu başkanımız sayesinde çok hızlı yapabiliyoruz. Çok güzel destekler alıyor. O yüzden aslında bu projenin içinde olmaktan da gurur duyuyorum. Çünkü gerçekten de Kızılay sayesinde gördüm ki aslında etrafımızda yardıma muhtaç çok fazla insan var ve onlara bir şekilde ulaşabiliyor olmak böyle insanın yüreğini ferahlatan bir şey.
Kızılay toplantısı da bittikten sonra anneme geliyorum. Oğlumu alıyorum. Kendine değişik bir iğne yapmış yavrum. Saçları da uzamış. Anneanne korkuyor oradan düşer diye ama düşmez, merak etme anneanne diyoruz. Ve oğlumla beraber eve gidiyoruz. Uzamış saçlarını ben kestirmek istedim ama babası illa kestirmeyin dedi. Ben geldiğimde oğlumla ilk berberine beraber gideceğiz dedi. O yüzden böyle bir müddet oğlumu bu şekilde paçoz, saçları dağınık göreceksiniz. İdare edin teyzeleri. İşte böyle sabahtan başlayıp akşama kadar geçen birçok işle uğraştığım ama aynı zamanda bu sefer dinlenmeye de fırsat bulduğum bir günümün özetini geçtim sizlere. Şu anda eve gidiyorken özellikle saati göstermek istiyorum. Saat 11'e çeyrek var. Eve gittik, hazırlandık falan filan derken 11.30'u kesin bulur. Anneannesi oğlumu yedirmiş içirmişti. Biz de Elif'le ben de yedik içtik. Yemekten yana Allah'tan sorunumuz yok. Sadece eve gideceğiz ve hemen uyuyup dinleneceğiz. Dinlenmeliyiz ki bir sonraki güne yine bomba gibi girelim. Yine beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki vlogumda yine çok seveceğiniz bir şey olacağına inanıyorum. Farklı bir vlog olacak. Kızılay etkinliğimizi baştan sona size göstermek istiyorum. Yerli malı haftasıyla ilgili yaptığımız bir okul ziyaretimizden bahsedeceğim. İnşallah onu da en kısa zamanda editler ve seslendirebilirim. Beni buraya kadar sabırla dinleyen herkese sevgilerimi yolluyorum. Hepinizi öpüyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.